Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine size kolay bir çanta tarifiyle geldim. Çok kolay yapması, çok basit. Asla bir zorluğu yok. Evet, bu güzel kolay çantalar modellerimin, tariflerimin devam etmesini istiyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yorumlarınızı da, fikirlerinizi, görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Bekliyorum düşüncelerinizi. Çantamızı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ya da farklı fikirleriniz varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, çantamız için 185 gram kağıt ip kullandım ben. İki tane farklı renk kullandım. Çok fazla ip gitmiyor yani çantamıza. Çok kolay bir ip. Bu şekilde deri bir kapak tercih ettim. Siz isterseniz kendiniz örebilirsiniz ya da içine çıt çıt dikebilirsiniz. Askısını da kendim ördüm. Siz isterseniz deri bir askı kullanın ya da farklı bir askı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde askılarımızı diktim çantamıza. Evet, askının örülüşünü de, buradaki dikilişi de, bütün parçaların örülüşünü, sadece bu derimizi dikmeyi anlatmadım. Bu da çok kolay zaten. Aynı kenarları diktiğimiz gibi aynı mantık. Farklı bir şey yok. Bu şekilde çantamızın içi. İsterseniz astar dikebilirsiniz siz. Bu şekilde iki tane gözü var çantanın. Parçamızın birinin örülüşünü anlattım. Diğeri de aynı mantıkla örülüyor. Aynı sayılarla örülüyor. Aynı ölçülerle. Bu büyük parçamızı da anlattım zaten. Evet, gayet çok basit, çok güzel, kullanışlı bir çanta. İki tane de gözü var. Çok pratik bir çanta. Çok güzel oldu bence. Ve çok az ip gidiyor. 185 gram. Evet, çantamızı örmeye başlayabiliriz. Evet, çantamızı örmeye başlayalım. 3,75 milim tığla örüyorum. Ve kağıt ip kullandım. Siz istediğiniz iple örebilirsiniz. Bu şekilde bir halka yapıyoruz ve ipimizi halkanın içinden geçirerek sabitliyoruz. Şimdi buraya 60 tane zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 60 tane zincirimizi çekip gelelim. Evet, 60 tane zincirimizi çektik. Şimdi bir tane de dönüş için bir zincir çekelim. Ve bu ilk baştakinden başlayalım. Bu şekilde iki kanadından batarak sık iğne yapacağız bütün zincirlerimize. Bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapıyoruz.
Evet, zincirlerimizin sonuna kadar hepsine birer tane sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet, bütün zincirlerimizin tepesine birer tane sık iğnemizi yapıp geldik. Şimdi ben size kaç santim olduğunu da söyleyeyim burada. Şu şekilde ölçelim. Ve 60 tane zincirin üstüne yaptığımız zaman 41 santim oldu sık iğnelerimizin genişliği. Ve şimdi buraya kadar sık iğnelerimizi yaptık ve bir zincir çekiyoruz ve bu şekilde tersini çeviriyoruz. Ve burada ilk baştaki sık iğnemizin tepesinden batarak sık iğnelerimizi yapacağız. Hepsinin tepesine birer tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde. Bütün sık iğnelerimizin tepesine birer tane sık iğnelerimizi yapıp bu kenara kadar gelelim. Evet, hepsinin tepesine birer tane sık iğnemizi yapıp geldik. Şimdi burada en sonunda bir zincir çekerek döndüğümüz yer var. Buradaki bir zincir boşluğuna da bu şekilde batıyoruz ve dönüyoruz. Bir zincir çekip yine döneceğiz. Bu sondakini unutmayın. Burada ilk baştakinden başlıyoruz yapmaya. Burada da en sondaki zincir boşluğundan sonra yaptığımıza da batıyoruz. Sayılarımız eksilmesin ya da artmasın diye. Bir zincir çektikten sonra bu en dibindekine batarak yine başlıyoruz sık iğnelerimizi yapmaya. Hepsinin tepesine birer tane sık iğnemizi yapacağız ve 60 tane sık iğne olacak burada. 60 tane sık iğnemizi buna da batacağız ve bununla beraber 60 tane sık iğnemiz olması lazım her sırada. Evet, bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. 60'ar tane. Bu endilikte 40 santim, 41 santim eni şu anda. Bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz bu şekilde. Sadece sık iğne yapacağız iki yönünde de. Evet, 60 sık iğneden oluşan bu çantamızın parçasını istediğimiz boya ulaşana kadar örüp gelelim. Evet, ben bu şekilde 39 sıra sık iğnelerimizi örüp geldim. Şimdi size ölçüsünü vereyim tekrar, uzunluğunu. Şu şekilde. Uzunluğunun ölçüsü tam 40 santim. Evet, eninin ölçüsü de Şöyle 22 santim. Uzunluğu 40 santim, eni 22 santim parçamızı. Evet, bu şekilde ölçülere ulaşana kadar 60 tane sık iğnemiz vardı. Zincirimizin üstüne yaptığımız. Ve 39 sıra sık iğnemizi ördük. Şimdi bu parçamızı bu şekilde bitireceğiz. Bir zincir çekelim ve ipimizi keselim burada. Şimdi üstüne iki tane göz öreceğiz. Bu gözleri ben yine kağıt iple örüyorum ve 3,75 milim tığla öreceğim yine. Bu renk bir kağıt ip tercih ettim. Siz isterseniz aynı renkle de örebilirsiniz. Şöyle düzelteyim. Evet. Şimdi yine bu şekilde halkamızı yapıyoruz. Ve zincirimizi çekmeye başlıyoruz. Buraya 30 tane zincir çekelim bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 30 tane olana kadar zincirlerimiz örüp gelelim. Evet, 30 tane zincirimizi ördüm. Ve şu şekilde modelimizden 2 zincir kadar kısa olacak şekilde ördüm. Evet, şimdi bu 30 tane zinciri çektikten sonra sık iğneler yapacağız yine üstüne tabanda yaptığımız gibi. Şöyle iki katından batarak yine aynı şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Her bir zincire bir tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde batıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Her zincire bir tane olacak. Evet, bu şekilde birer tane hepsine sık iğnemizi yapıp gelelim. Evet, 29 tane zincirimizi yaptık. 30 tane zincirimizin üstüne 29 tane sık iğnemizi yaptık. Ve şimdi bir tane zincir çekiyoruz kenarda ve modelimizi çeviriyoruz. Ve bu en ilk baştaki sık iğneden başlayarak yine sık iğnelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde hepsine birer tane normal sık iğnelerimizi yapacağız. Evet, bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Buraya geldikten sonra burada en sonuncu zincirimize de bu çantamızın gövdesini yaparken başladığım gibi aynı bu sonuncu zincire de batıyoruz ve bir tane zincir çekip dönüyoruz. Evet, bu şekilde örelim çantamızın ön cebine de. Ben şu şekilde ölçüsünü de vereyim yine burada da.
Şöyle ölçüyoruz. 21 santim şu anda. Ördükçe belki biraz kısalabilir. Evet, bu şekilde örelim. Bu çantamızın üstüne buraya dikecek olduğumuz gözümüz ya da cebimiz. Evet, bu şekilde öreceğiz. İstediğimiz boya ulaşana kadar gözümüzü. Ben örüp geleyim. Siz de örüp gelin. Ölçüsünü vereyim ne kadar ördüğümü. Siz istediğiniz kadar uzatıp kısaltabilirsiniz. Evet, örelim gelelim. Evet, parçamızı örüp geldim. 25 sıra sık iğne sıramız oldu. Şimdi ben size ölçülerini vereyim bu parçanın da bittikten sonraki. Evet, bu şekilde 18 santim çantamızı, yani bu parçamızın eni 18 santim. Evet, uzunluğu da şu şekilde 15 santim. Şimdi bu parçamızdan iki tane ördüm ben. Çantamızın önüne ve arkasına yapacağım için. Yani 25 sıra ördüm. Burada ipimizi keseceğiz. Ve bu iplerimizi, uçlarımızı, başlangıç bitiş yerlerini burada çantanın ters yüzünde arkada arasından geçirerek kaybedeceğiz. Bu ucumuzu da arkadan geçirerek kaybedeceğiz. Ve bu parçadan iki tane ördüm ben. Bu şekilde aynı parçadan. Şimdi çantamızın gövdesi bu parçamızda uzun olan. Bunu ikiye katladıktan sonra evet, bu parçamızı bu şekilde önüne dikeceğiz. Buralardan göstereceğim size nasıl diktiğimi. Ve diğer parçamızı da bu şekilde yerleştirdikten sonra buralarını dikeceğiz. Ve bu yana iki sıra sık iğne öreceğim. Bunu da anlatacağım daha sonra. Şimdi bunları nasıl diktiğimi buraya anlatayım. Evet, bu çantamızın gövdesi de bu örmüş olduğumuz parçamızın da ön yüzü olacak. Dikmeden önce buna dikkat edelim. Şimdi dikme işlemine başlayabiliriz. Şu şekilde saydığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane sık iğnesi aşağıdan başlıyoruz ve kenarda da 1, 2, 3, 4 tane sık iğne öncesinde dikeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4 tane bu üstte kalacak. 1, 2, 3, 4 tane de bu kenarda kalacak. Evet, ben şu şekilde 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sık iğne sırasının altından batırıyorum. Ve bu çantamızın kenarından da bu şekilde batıralım. Tam köşeden şu şekilde iğnemizi geçirelim. Ve ipimizi arkada tutalım, kaçmasın. Daha sonra bu ucumuzu kaybedeceğiz. Ve burada 1, 2, 3, 4 tane sık iğnesi kalacağı için 1, 2, 3, 4 tane de bu kenarda kalacak. Bu 4 tane kaldıktan sonraki boşluktan iğnemizi geçiriyoruz.
Ve şimdi bu ipimizi çıktığımız yerdeki sık iğneden değil, bir altındaki sık iğneden bu şekilde iğnemizi takalım. Bu ipi geçirdiğimizden değil, yani 6. sık iğnenin bir altından iğnemizi geçiriyoruz. Ve şimdi batmış olduğumuz sık iğnenin bir alt sırasındaki sık iğneden de bu şekilde bu parçamızdan tutturacağız. Bu ipimizi tutalım elimizle, kaçmasın ucumuz. İpimizi de sıkıştıracağız tabi, bolluk olmasın kenarda. Evet, şimdi buradan çıkarıyoruz ve biraz önce ilk buradan çıkardığımız yerden tekrar geriye doğru batıyoruz. Arkadan bakabilirsiniz isterseniz. Ve biraz önce battığımız buradaki yerden değil, bir altındaki sık iğneden batacağız. Ve bu parçamızdan da bir altındaki sık iğneden batıyoruz. Ve bir gerideki sık iğneden çıkarıyoruz. Bir öndeki bu battığımız yerden değil, bir altındakinden yine batırıyoruz. Tabi burada da aynı birer sıra hep atlayacağız sık iğnelerimizi. Elde makine dikişi yapacağız yani. Yine bir alttakinden batalım. Burada da bir alttaki dikmediğimiz sık iğne boşluğundan batıyoruz. Bir üsttekinden çıkarıyoruz. Bu şekilde elde makine dikişimizi yapacağız. Sizin daha farklı, daha düzgün dikme teknikleriniz varsa o şekilde de dikebilirsiniz. Ben bu şekilde diktim. Evet, bitene kadar bu şekilde dikeceğiz elde makine dikişimizi. Birer sık iğne aşağıdan hep atlaya atlaya, bir geridekine batarak, bir öndekinden çıkararak şu şekilde bakalım, karışmasın sıramız, düzgün dursun dikişimiz. Evet, bu şekilde makine dikişimizi yapacağız. Bir alttan, bir üstten, bir geriden bu şekilde makine dikişimizi yapıyoruz. Düzgün durmuş mu diye aradan arka tarafına bakabilirsiniz. Düzgün ilerliyor mu diye. Bu şekilde görünecek arkası da. Evet, önden zaten görünmüyor aynı renk olduğu için makine dikişi ön kısmı. Evet, bu şekilde dikelim bitene kadar. Hepsini anlatmayayım. Zamanımız boşa gitmesin. Evet, bu şekilde makine dikişi olarak bütün sık iğnelerimizi dolaşalım. Bu köşede de hiçbir işlememiz yok. Bu tarafa doğru dönerek birer sık iğne atlayarak alttan da üstten de yine dikeceğiz. Bu köşede de aynı şekilde hiçbir farklı işlem yok. Burada olduğu gibi bu şekilde makine dikişimizi döne döne böyle devam edeceğiz. Buraya kadar dikeceğiz. Bu da aynı şekilde olacak. Evet, parçamızı bu şekilde dikelim. Bildiğiniz farklı bir dikme teknikleri varsa siz o şekilde de yapabilirsiniz. Böyle dikelim.
Daha sonra kenarına sık iğnesi gideceğim. İki sıra, onu da anlatacağım. Bu parçamızı dikip gelelim. Evet, parçalarımızı diktim bu şekilde. İkisini de diktim. Evet, elde makine dikişi diktik. Tersinden bu şekilde göründüler. Şimdi bu parçamızın ters yüzünü çevirelim. Ve bu kenarları için iki sıra sık iğne öreceğiz. Şu şekilde tığımızı buradan sabitleyeceğiz ve düğümleyeceğiz. Şu aradan tığımızı geçirelim. Ve bu ipimizi de bu şekilde arka tarafa çekip bir zincirimizi çekelim. Şimdi bu yan bacağına batarak çektim, battım da burayı ben. Sık iğnenin yan tarafına. Şu şekilde sık iğnelerin gövdesinden yapacağız burada sık iğnelerimizi. Bu şekilde. Her sık iğnenin gövdesinden bir tane sık iğnemizi yapacağız. Bu şekilde batıyoruz. Çantamızın tersi. Evet, bu şekilde batalım. Ve buralara sık iğnelerimizi yapalım. Bu ucumuzu daha sonra içinden kaybedeceğiz. Buradaki ucumuzu bu şekilde içinden yürüterek kaybedeceğiz daha sonra. Şimdi bu sık iğnelerimizi yapalım. Birer tane sıra başına kadar bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hepsine birer tane sık iğnemizi yapalım. Gelelim. Evet, buraya kadar ördüm ben. Hepsine birer tane sık iğne yaptık. Gösterdiğim şekilde örerek. Şimdi burada sonda iki tane sık iğnemiz kaldı. Onlara da aynı şekilde batıyoruz. Sadece nasıl döndüğümü anlatmak için çektim burayı. Evet, bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yaptık. Ve burada bir zincirimizi çekiyoruz ve modelimizi bu şekilde ön yüzüne çeviriyoruz. Ve burada dibinden başlayarak normal sık iğne yapar gibi ilk boşluktan başlayarak hepsine birer tane sık iğnemizi yapacağız. Bu şekilde hepsine normal sık iğnelere battığımız gibi batıyoruz. Birer tane sık iğne yapacağız. Evet, bu sıramızı da bu şekilde birer tane sık iğne yaparak hepsinin tepesine bu kenara gelene kadar örelim. Evet, yine bu kenara kadar sık iğnelerimizi ördük çantanın ön yüzünde. Şimdi yine bu sona geldiğimizde sonuncuyu beraber yapalım. Bu şekilde normal sık iğnelerimizi batıyorduk. Bu kenara gelene kadar buna da batalım.
Şimdi yine bir zincirimizi çekiyoruz. Yine modelimizin tersini çevirelim. Ve diğer ucumuzu da bu şekilde birleştirelim buraya. Evet, şimdi buradaki sık iğne ile şimdi yapmış olduğumuz, çekmiş olduğumuz zincirimizi bu şekilde kaydırma yaparak birleştirelim. Şimdi tekrar aynı bu en son yapmış olduğumuz sık iğnemize bu şekilde batalım ikisini bir. Ve şimdi kaydırma yapmış olduğumuz bu sık iğneye de batalım tekrar. İkisini bir bu şekilde bir tane sık iğnemizi yapalım. Ve sıradakine, karşısına gelen sık iğneye böyle sık iğnelerimizi yaparak çantamızın kenar kısmını birleştireceğiz. Her karşılıklı gelen sık iğneye yapıyoruz sık iğnemizi. Çantamızın ters yüzü. Evet, bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapalım. Evet, bu kenara gelene kadar hepsine böyle karşılıklı birbirine sık iğnelerimizle birleştirelim. Buraya kadar gelelim. Evet, kenara kadar birleştirmemizi yaptık. Bu sonda da yine bu karşılıklı gelen sık iğnelerimizi bu şekilde birbirine tutturarak sık iğnemizi yapalım. Ve burada bir zincirimizi çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde oldu birleştirmemiz. Şimdi çantamızın ön yüzünü çevirerek de size göstereyim. Evet, bu şekilde görünüyor ön yüzünden. Evet, bu birleştirme işleminin aynısını bu kenarımızda da tekrar edelim. Yine modelimizin tersinden başlayacağız. Buradan başlayacağız. Sık iğnelerimizi bu şekilde takarak bir sıra boyunca sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tersini çeviriyoruz ve normal sık iğne yaparmış gibi buradan devam ediyoruz. Aynı burada yaptığımız işlemi burada da tekrarlayalım ve çantamızı bitirelim. Evet, şimdi bu şekilde çantamızın kenarlarını birleştirdik. Tersinden birleştirdik ve önünü çevirdik. Bu şekilde. Şimdi bu kenar kısmına siz hazır bir askı da kullanabilirsiniz. Ben kendim öreceğim. Şimdi onu nasıl ördüğümü anlatayım. Yine sık iğnelerden oluşan bir askı öreceğim. Evet, bu şekilde halkamızı yapıyoruz. Ve sabitliyoruz buraya ipimizi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimizi çektik. Ve bu şekilde ikinci zincirimizden başlayarak buraya 4 tane sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4 ve bir tane zincirimizi çekelim. Modelimizi çevirelim. Ve bu dibindeki birinci sık iğneden başlayarak yine 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz buraya. 2, 3 ve burada sonuncu dönüş yaptığımız zincire de batıyoruz. 4. Evet, 4 tane sık iğnemiz oldu. Yine bir zincir çekip döndürüyoruz. Ve bu ilk baştakinden başlayarak hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Burada sonuncuyu unutmayalım. 4 tane. Evet, 1, 2, 3, 4. Her sırada 4 sıra sık iğnemiz olacak ve biz zincir çekip döneceğiz. Evet, bu şekilde gide gele gide gele gide gele istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu sık iğnelerimizi yapıp askımızı oluşturalım. Evet, bu şekilde dörderli sık iğnelerimizi örüp gelelim. Evet, askımızı ördüm ben. Şu şekilde ölçüsünü vereyim şimdi. Kenara bu şekilde diktim çantamıza. Şimdi nasıl diktiğimi de anlatacağım size. Ölçeyim bir. Evet, ölçüyoruz askımızı. Şimdi kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz ya da askının uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz. Ben askıyı çapraz olarak takılır diye düşündüğüm için bu boyda ördüm. Çapraz askı boyutunda. Şöyle ölçelim. Şu şekilde ölçünce 127 santim askımızın uzunluğu oldu. 127 santim ya da şöyle göstereyim. Şu enini de ölçeyim ben size. Şöyle. Eni de 2,5 santim. Evet, bu en benim için yeterli. İsterseniz siz daha ince ya da daha kalın yapabilirsiniz. Daha uzun ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde diktim ben. İçinden de bu şekilde göründü dikişimiz. Bu renkte tercih ettim dikme ipini ama siz değiştirebilirsiniz. Kendi rengiyle de örebilirsiniz. Ya da hazır bir askı da kullanabilirsiniz. Evet, nasıl diktiğimi anlatayım şimdi. Şuradan aynı hizada olsun. İki kenarı da şöyle bakarak ayarlayalım. 2, 4, 6, 8. 8. sık iğnenin hizasından dikmişim bunu. 2, 4, 6, 8. Evet, buradan başlayacağız.
Şu şekilde nasıl daha net görünecekse size. Evet, burada iğnemize iki kat dikiyorum bu arada. Taktım İpimizi yine kağıt iple diktim. Şuradan sık iğne boşluğundan çıkaralım iğnemizi ve burada köşeden tutturuyoruz çantamıza, askımıza, ikisini beraber. Yine içinden ucumuzu kaybedeceğimiz için biraz uzun bir ip bırakalım içeride. Şu şekilde 1, 2, 3. boşluktan 1, 2, 3, bir dakika sayalım, aynı olsun yerleri. 1, 2, 3. sık iğnenin üstünden batmışız. Bunu da aynı şekilde 1, 2, 3.'nün üstünden şu şekilde kenardan içeriye doğru geçirelim iğnemizi ve karşıdan şuradan çıkıyoruz. Yine sık iğne boşluğundan buradan çıkalım. Bu şekilde biraz sıkıştıralım. Şimdi tekrar 1, 2, 3 sık iğne atlayıp bu kenardakinden ve çantamızın bu kenarından takalım. Ve buradan bu karşıdan ve yine buradan kenardan çıkarıyoruz ipimizi. Düzeltelim, daha sonra bol kalan yerleri çekiştirelim, bolluk olmasın. Şimdi bunu çıkardığımız yerden içeri doğru batıyoruz. Arkadan çıkaralım. Şöyle içini de göstereyim. Yine sıkıştıralım, çok bolluk olmasın. İplerimizin düzgün geldiğine dikkat edelim, düzgün gelmesine. Ve buradan biraz önce çıkardığımız yerden, aynı yerden ön tarafa doğru çekiyoruz. Bu şekilde bunun dibinden çıkaralım. Kanaviçe yapar gibi çarpı çarpı şeklinde dikiyoruz ve buradan köşeden, kenardan arka tarafa doğru çıkaralım. Evet, burada ipimizin uçlarını kaybedeceğiz. Bu şekilde oldu. Evet, içinden de bu şekilde görünüyor. Bu uçlarımızı kaybedeceğiz şimdi içinden yürüterek burada iç tarafında. Evet, dikme işlemi de bu şekildeydi. Şimdi ben buraya bir kapak dikeceğim. Diktikten sonra size bitmiş halini göstereyim.
Evet, askılarımızı diktik. Ben bu şekilde deri bir kapak diktim buraya. Bu şekilde. Siz isterseniz kendiniz de örebilirsiniz ya da içine çıt çıt da dikebilirsiniz. Fermuar da dikebilirsiniz. Astarlayabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi çantamızın örülüşünü. Çıt çıtımızı da buraya taktım. Öndeki gözüne. Evet, bu şekil oldu. Evet, ölçülerini vereyim ben şimdi size çantamızın. Çantamızın eni şu şekilde 22 santim oldu. Çantamızın yüksekliği de şöyle 20 santim. Evet, 22 santim eni, yüksekliği 20 santim oldu. Evet, bu şekilde çantamızın dikilişi şu şekilde dikmiştik askılarımızı da. Siz isterseniz farklı bir askıda kullanabilirsiniz. Hazır askılardan deri askı ya da kendiniz farklı bir renkten de örebilirsiniz. Tek renk de örebilirsiniz çantamızı. Ben bu şekilde iki renk kullandım gözleri için. Evet, çantamızın yapılışı bu kadardı. Beni Instagram'dan, Facebook'tan, Pinterest'ten de takip edebilirsiniz. Orada da yorumlar, beğeniler yapabilirsiniz. Lütfen beğendiyseniz YouTube'dan da beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bütün kanallarımın, sayfalarımın, hesaplarımın ismi Funda'dan El İşleri. Hepsinde. Evet, eğer yapacak olursanız çantamı çok kolaylıklar dilerim örerken. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, hepinize kolay gelsin.